Bir varmış bir yokmuş, Uslu ailesi adlı neşeli bir aile, küçük bir köyde yaşıyormuş. Bir akşam Cem, köy meydanındaki eskici dükkanından garip bir oyun tahtası bulmuş ve aile bu oyunu denemeye karar vermiş. Oyun başladığında, tahtadaki yazılar parlamaya, odada garip yankılanmaya başlamış. Ceren zar figürünü hareket ettirdiğinde, evin lambaları sönmüş ve evin dış kapısı gıcırdayarak açılmış. Karşılarında eski püskü kıyafetler giymiş, gözlerinden örümcek ağları sarkan korkutucu bir figür belirivermiş. Figür, "Bu oyun bir lanet. Eğer tamamlamazsanız hepiniz benim gibi olursunuz," demiş. Aile, oyunu tamamlamak zorunda olduklarını anlayarak son hamleyi yapmış. Cem cesurca zarı atmış ve oyun tahtasındaki son hamleyi tamamlamış. Bir anda her şey durmuş, figür yeniden belirip "Tebrikler, laneti bozdunuz," demiş ve kaybolmuş. Aile derin bir nefes almış, birbirlerine bakıp kahkahalarla gülmüşler. Baba Tuncay, "Sanırım bir daha eski oyun tahtası almayacağız," demiş. Anne Figen ise "Bu geceyi asla unutmayacağız," diye eklemiş. O günden sonra Uslu ailesi her akşam oyunlar oynamaya devam etmiş, ancak biraz daha dikkatli olmuşlar. Bu hikaye köyde yıllarca hem korku dolu hem de eğlenceli bir efsane olarak anlatılmış.